Uzak diyarlarda çok bilge bir kral yaşarmış. Halkı onu çok severmiş. Çünkü adil kararlar verirmiş. Bir gün saraya bir filozof gelmiş ve kralı sınamak istemiş. Ona üç soru sormuş. Birincisi, dünyadaki en değerli şey nedir? İkincisi, insanların en büyük düşmanı kimdir? Üçüncüsü, insanın en zor yenebileceği şey nedir? Kral hiç düşünmeden cevaplamış. Dünyadaki en değerli şey zamandır. Çünkü kayboldu mu geri gelmez. İnsanların en büyük düşmanı yine insandır. Çünkü kendi nefsiyle düşmanlık eder. Ve insanın en zor yenebileceği şey de yine nefsidir. Filozof hayretle, "Sen hükümdarsın ama bilge bir derviş gibi konuştun. Demek ki krallık sadece tahtta değil, kalpteymiş." O günden sonra kral, her kararını verirken bu üç cevabı hatırlamış. Halkına zulmetmemiş, zamanını boşa harcamamış, nefsine esir olmamış. En büyük fetih, insanın kendi içindeki nefsi fethetmesidir.